Yaşasın. <laughs>
Ya sözümü dinlemezseniz başınıza bunlar gelir işte. Çok mu korktun?
Evet Yüce Kulina. Çok korktum.
Yavaş biraz Şoker.
Sulina beni kıskıvrak bağladıktan sonra bu sihri benden başka kimse çözemez deyince çok korktum. Çünkü beni bulsanız bile oradan kurtaramayacağınızı düşündüm. Çok korkunç bir duyguydu gerçekten.
Kendi başınıza maceraya atılmaya bayılıyorsunuz. Ben ne yapayım? Ayrıca şunu unutmayın. Mavi Orman'daki tek tehlike Sulina değil. Daha bilmediğiniz o kadar çok tehlikelerle dolu ki orası.
Ay.
Ay yeter dedim Şoker, yeter.
Sevgili korsan bir şeyin yok ya.
Yok canım.
Çok korktun mu peki?
Kim? Ben mi? Hayır tabii ki.
Ah. Çok güzeller. Çok teşekkür ederim. Ama bir daha böyle tehlikeli işlere girmemelisin.
Senin için değerdi.
Hani oyuncaklara aşık olamıyordu? Hepsini kendine benzettin Kulina. Hani sen aşk kadınısın ya. <laughs>
Aman çok komik Gorfo. Ay yeter.
Yüce Kulina, peki bu sihri nasıl çözebildin?
Evet. Sulina benden başkası asla çözemez demişti.
Sulina'nın hafızası hep çok kötüdür. Bu sihir onun ilk özel sihriydi ve bunu benim için öğrenmişti.
Senin için mi?
Hı. Yaz bakalım. Bu Kulina yine beni deli ediyor. Periler okulundaki sınavda birinci olduğu yetmezmiş gibi Yüce Konsey tarafından en iyi çocuk peri seçildi. Ondan nefret ediyorum. En şirin haliyle herkesin gözünü boyamayı çok iyi biliyor. Ona gününü göstermek için yeni bir sihir öğrendim. Böylece onu hapsedeceğim ve sonsuza dek ondan kurtulacağım. Merhaba Sulina. Ne yapıyorsun burada? Sana ne? Beni rahat bırak. Her şeyin hesabını vermeye mecbur muyum? Bıktım senden Kulina. Sürekli en şirin halini takınıp herkesin gözünü boyamandan nefret ediyorum. İyi ama ben hiçbir şey yapmıyorum ki. Masum numaralarına yatma hemen. Sana çok yakında gününü göstereceğim. Sulina inan, ben sana hiçbir şey yapmıyorum. Sen benim kardeşimsin ve ben seni çok seviyorum. Bu Sulina'nın nesi var? Yine herkesten gizli bir şeyler çeviriyor. Niye böyle yapıyor bir türlü anlayamıyorum. Ah, belki deftere bir şeyler yazmıştır. Ah olamaz. Bana bunu yapacağına inanamıyorum. Beni sarmaşıklarla hapsedecekmiş. Demek özel bir sihir öğrendi. Hah, sihirin nasıl etkisiz hale getirileceğini yazıyor burada. Şunu iyice ezberleyeyim bari, ne olur ne olmaz.
Ha,
Demek Selena küçükken de böyle kötü kalpliydi.
Kimileri zaman içinde hiç değişmiyor. Kimileri de Şoker gibi çok değişiyor maalesef.
Buyurun benim.
Nasıl yani? Şoker ilk geldiğinde nasıldı?
Evet, nasıldım?
Öyle iyi, öyle uysal bir oyuncaktı ki.
Hayatta inanmam. Ben onu tanıdığımdan beri bu böyle.
Bana baksanıza.
Ay ne oluyor?
Zaten iyi halleri o kadar kısa sürdü ki hiçbirini hatırlamazsınız bile.
Ha. Aman kapatın eskileri. Duymak istemiyorum.
Kulina lütfen anlat. Çok merak ettik.
Evet evet, anlat anlat.
Bana bakın. Burada kimseye bulaşmadan zanaat yapıyorum. Kafamı bozmayın benim.
Ay.
Yok yok, özellikle anlatmak istiyorum ki nereden nereye geldiğini anla şaklaban.
Hadi başla Kulina hadi.
Signoria.
Bir kere oyuncaklar dünyasına ilk geldiğinde tam bir hafta boyunca hiç kimseyle konuşmadı. Ah öyle mutsuzdu ki onu eğlendirmeyi asla başaramadım. Bir haftanın sonunda bir gece odama geldi.
Merhaba.
Neyin var delikanlı? Gel bakayım şöyle. Adın neydi senin?
Şoker.
Geldiğinden beri suratın çok asık. Hadi bana derdini söyle.
Ben burada çok mutsuzum. Dünyaya geri dönmek istiyorum.
Ah bu imkansız Şoker'cim. Dünyaya geri dönemezsin. Hem inan bana burayı çok sevecek ve zamanla alışacaksın. Görürsün bak.
Hayır, hayır. Ben dünyaya geri gitmek istiyorum.
Buraya geldiğinde çok kötü durumdaydın. Belli ki sahibin insafsızın, acımasızın biriymiş. Neden dönmek istiyorsun söyler misin?
Buraya alışamadım. Geceleri uyuyamıyorum. Çok korkuyorum.
Merak etme. Ben akşamları yanında olacağım senin. Hiçbir şey olmayacak.
Beni yalnız bırakma Yüce Peri. Baş peri.
Gel. Hadi cici, cici, uyu bakalım. Korkma, korkma, sakin ol cici.
<laughs> Şoker. <laughs> Demek geceleri uyuyamıyordun ha? <laughs> Çok komik. <laughs> Korkak Şoker.
Korkuyormuş baksanıza.
Sersemler! Ne gülüyorsunuz? Gencecik bir oyuncaktım o zamanlar. Sanki siz geldiğinizde çok farklıydınız.
Herkesin belalısı Şoker'in bir zamanlar korkan teki olduğuna kim inanır?
Kadir İnanır deyip kötü bir espri yapmayacağım ama sana zevkle patlatacağım.
Aa, lütfen.
<laughs>
Şoker.
Ben hiç olmazsa kişiliği olan, duruşu olan bir oyuncağım. Hatta yarı insan sayılırım. Oysa sizler hala aynı aptallarsınız.
Çocuklar, Şoker aslında o zaman iyi kalpli bir oyuncaktı.
Hayır değildim.
Öyleydin.
Neyin var Nana?
Dünyadaki sahibimi çok özledim.
Anlıyorum Nana. Ama dünyaya geri gidemezmişiz. Ben de ilk başlarda çok zorlanmıştım. Ama burada artık çok mutluyum. Bence sen de alışmaya çalışmalısın. Bak, burası ne kadar güzel bir yer. Çikolata çeşmesi bile var.
Evet ama bazen aklıma dünyadaki sahibim geliyor. O zaman çok üzülüyorum Şoker.
Seni neşelendirmek için ne yapabilirim bir bakalım.
Teşekkür ederim, çok iyisin.
Bak, gördün mü? Seni güldürmeyi başardım işte. Yüce Kulina, bakın. Sizin için bir resim yaptım.
Teşekkür ederim Şoker. Gerçekten çok güzel olmuş. Uslu uslu oturun, tamam mı?
Çok iyi bir peri. Baş peri.
Aa, gerçekten Şoker'in bir zamanlar böyle biri olduğuna inanmak çok zor.
Aferin Kulina. Başın göğe mi erdi şimdi? Ne vardı şimdi eskileri düşecek ha?
Canım ben kötü bir şey anlatmadım ki. Herkes senin ilk başlarda ne kadar iyi kalpli bir oyuncak olduğunu öğrendi.
Evet, evet.
Fena mı yani?
Fena. Çünkü o zamanlar bu aptal oyuncaklar gibiymişim.
Ay.
İyi ki değişmişim. Halimden çok memnunum. Bu saçma sapan marangozluk işini de bırakıyorum artık.
Bana bak, sakın bir şeyler çevirmeye kalkışma. Yoksa çok fena olur, çok ona göre. Hem söylesene bana, şu Şoker Can mıdır, Can Can mıdır, o nerede?
Ne bileyim ben? Dadısı mıyım ben onun? Ha?
Bunlar kesinlikle bir şeyler çeviriyorlar ama bir yakalarsam çok kötü yapacağım, çok. Şoker, bekle beni.
Ay.